Varları az önce aldığımız videoyu izlediyseniz şimdi bunu hemen açıyorum. Mini Bread. Bakalım hemen açıveriyoruz. Şöyle açalım. Gerçekten merak ediyorum içinden nasıl bir şey çıkacak. Açılması biraz uzun sürdü ama hemen açıveriyorum. Bu ne ya, bu küçük küçük açılıyor. Bu küçük küçük açılıyor. Dostum açılır mısın? Heh. Teşekkürler sonunda yani. Bu burayı da mı açmak gerekiyor acaba? Kaldı bir açma. Bir dakika. Ne, hazine mi saklıyorsunuz bu kadar çok kapattınız? Hazine saklıyorlar herhalde çünkü açılmıyor bu. Heh, sonunda açabildim ya, çıldıracağım. Çıldıracağım şimdi. Bu nasıl açılıyor? Ha, böyleymiş, tamam. Bakalım. Şimdi önce çıkanları göstereyim. Şöyle bir şekerleme gibi bir şey. Üstünde şey yazıyor. Kawaii Slim, değil Slim Kawaii, Slim Kawaii. Tatlı bir slime yazıyor. Evet. Rainbow Magic. Rainbow Magic. Gökkuşağı sihri. Sonra böyle şeyler var. Böyle bir katalog, katalog. Bayağı uzun bayağı. Böyle çeşitli. Umarım birinden biri çıkar. Hemen açıyoruz. Bakalım. Bunun içinden ne çıkacak mesela? Makas getiriyorum. Açılması o kadar zor ki çünkü. Ve hala açılmadı. Dostum şaka mı yapıyorsun? Dostum. Açılır mısın? Beni çıldırtma, açıl. Heh, şükürler olsun. Oh, böyle arı çıktı ömrümün bağları. Arı figürü. Bakalım. Peki ya bunun içinde ne var? Burada böyle bir şey de var. Bir, böyle bir poşet. Bu arı figürünün oyuncakları falan mı? Barları geri döndüm. Şimdi bunu da açalım. Bunun içinden ne çıkıyor? Bunun içinden de pink flamingo, pembe flamingo çıktı. Bunun içinden ne çıkacak? Farklı farklı figürler çıkıyor. Bakalım bundan ne çıkacak? Bundan da Oo, bundan da böyle bir şey çıktı. Podly in me noodles. Köpek ve noodle.